Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün de yine e, aracımıza e, bagaj e, açma şeyi yapacağız. E, yani uzaktan kumandayla açma. Malum bizim araçlarda e, ben inceledim. E, merkezi kilit sisteminde bagaj çıkışı yok. Yani e, şeyin üzerinde, kumandanın üzerinde tuş olsa bile e, ekstradan bir çıkış yok. Ben içini inceledim. Yani takılmayan röle var mı? Ekstradan tetikleyen bir e, pin var mı falan diye araştırdım. Yani bizimki, benimki muhtemelen orijinal üzerindeki yok yani. Sadece dört kapıyı açmak için sistem var. Bazı M F K markası e, sistemlerde e, bagaj veya alarm açıp kapatma e, şeyinden, pininden alınıp yapılabilir. E, benimki ondan olmadığı için ve e, aracında e, merkezi kilit sisteminde bagaj e, açmayla alakalı hiçbir çıkış veren pini olmayan araçlar için bu uygulama yapılabilir. Ben, e, ben yaklaşık bir haftadır bunu araştırıyorum. E, elektronik grup, grupları var. Oralarda sordum. E, kesinlikle yazılımla olması gerekiyor diyen de var falan diyen var. Bir sürü yani bir şey diyenler var. E, güzel e, şeyler de, tavsiyeler verenler de oldu. E, ayrıca bu tarz bir işlem yapan bir röle piyasada satılıyor. Türk malı bir röle. E, ama şöyle söyleyeyim. E, aracınızda hiç merkezi sistem yoksa tamamen takım halinde motorlarıyla beraber almaya kalkarsanız zaten yüz lira civarı bir şey var, değeri var ve bagaj çıkışı falan da var. O röleyi de yüz liraya satıyorlar. Yani o röleye yüz lira vermek bana fazla geldi. Şöyle fotoğrafından incelediğimde bir beş yüz elli beş devresiyle falan bir şeyler yapılmış gibi gözüküyor. Hani net olmamakla beraber. Çünkü elimde yok. Ben de araştırırken işte gruplara falan sordum. E, Gruplardan işte belli cevaplar geldi. Araştırdım, yine kafama bir şeyler yatmadı. Gece yatarken aklıma şey geldi arkadaşlar. Bizim hani e, yavaşça yanıp sönen led devresi yok mu? E, ikinci transistörü e, yavaşça sürme, yani biraz geciktirme olayı acaba bununla olabilir mi falan diye düşünürken uyumuşum sahurda. Ertesi gün e, Recep Akşit Bey e, var elektronik grupların birinde. E, o sağ olsun e, C D kırk on yedi veya kırk on sekizi tam hatırlamıyorum. Onunla alaka, alakalı bir video hazırlamış, devre hazırlamış, bana göndermiş çizimini. Ee, sağ olsun e, gerçekten güzel çalışıyor onun devresi de. Ama elimde malzemeleri yoktu. E, ben hani en basit yoluyla transistörlerle falan yapabilir miyim diye düşünüyordum. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Yani onun e, çizdiği şeyi de arşivime koydum. Yarın bir gün lazım olur diye. Yani piyasada bunu anlatan hiçbir şey yok. E, Devre veya bir video yok. Ben de bizim e, yavaşça yanıp sönen L E D devresine röle artı ekstra bir transistör falan yaparak yani ikinci veya üçüncü tetikte şu kondansatörün dolmasını ve çekim yapmasını sağladım. Yani ben kumandanın açma tuşuna e, bastığımda, bir defa bastığımda, normalde bu olmasaydı direkt bağlasaydım her kapıyı açtığımızda e, bagaj da açılmış olacaktı. E, bu da iyi bir şey değil. Ben dedim ki bunun ikinci veya üçüncü tıklamamda kumandaya e, açılsın istiyorum. E, şöyle ki bu motorların, yani e, yan kapılardaki motorların bir tanesinin çıkışından, artı çıkışından, e, bir benim araç artı tetikleme bu arada. Artı çıkışından e, bagaja hat çekeceğim. E, ve e, kumandaya ben bir defa açmaya bastığımda bir defa çıkış verip bırakıyor. Yani e, motora şak diye açıyor kapıları, duruyor, ondan sonra on iki volt kesiliyor. Bunu birkaç kez, yani şöyle söyleyeyim, birden fazla, iki veya üçüncü kez bastığımda arka arkaya kondansatör dolup şak diye bunu hemen kısa süre, yani bir saniye gibi veya yarım saniye gibi çekip bırakıyor ve bagaj açılmış olacak. E, ve bunu dediğim gibi anlatan hiçbir yer yok arkadaşlar. E, herkes röleyle göstermiş. Hazır röle zaten yüz lira. yüz liraya verdikten sonra ne yapayım ben? Şimdi size şöyle kısaca göstermeye çalışayım. Ben bağlantıları yaptım. E, şuradan artı tetiklemeyi iki defa vereceğim. bir, iki. Gördüğünüz gibi çekti. Tekrar kuruyorum. Bu zaten kapı kendini şey yapacak. Ee, bir, iki, üç. Bak bakın bu sefer üçüncüde yaptı. Yani iki üç defa bastığınızda bagaj açılmış olacak. Bu da bir güvenlik yani. Tek bastığımızda, kapıyı açtığımızda bagaj açılmamış olacak. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şeyin tabi bu arabadaki durumuna göre buradaki birkaç parçayı değiştirebilirim. Arabadaki on iki volt ne kadar yani hızlı verip çekiyor. Ona göre belki buradaki dirençleri ve kondansatörü oynayabilirim. bir, iki, üç. Bakın gördüğünüz gibi üçüncüde, yani üç defa bastığımda bagajım açılmış olacak. Ee, ben bunun devresini size yine vereceğim. Ee, ayrıca araca taktıktan sonra da göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar şimdi aracın merkezi kilit sistemini gösteriyorum size. Şuradaki artı bak, şey yanacak şimdi lambamız. Gördüğünüz gibi. Görebiliyorsunuzdur umarım. Yani şöyle gördüğünüz gibi yanıyor. Ee, şunlardan bir tanesinden açmaya bastığımda on iki volt çıkış olması lazım. Yani bunun mavi yanması lazım. Bu lambayı yapmıştık hatırlarsanız. Gördüğünüz gibi iki defa iki defa çıtlatıyor. Bizim oradaki muhtemelen bizim devremizdeki e, kondansatörü e, ya da direnci biraz daha artırıp yani üçüncü, dördüncü e, basmamızda bagajın açılmasını sağlamamız lazım. Bunu çünkü iki defa çıkış veriyor bakın. İki defa. Şuna bakalım. Aynen. Başka.
Bir yanlış yere değdirdik herhalde. Şöyle. Ayağımla da tutayım bari de biraz. Gördüğünüz gibi iki defa şikşak yapıyor. Buradan da hat çekip arkaya kadar götürebilirsiniz ama ben çok böyle buralardan kablo uzatmak istemiyorum. Arka kapının motorundan almak istiyorum. Yani oraya muhtemelen ee, şöyle buradan iki defa çıkış veriyor olsa bile sanırım arkadaşlar motorda yani bir defa tık sesi geliyor. Bakın. Röle iki defa tik tak tik tak demesine rağmen motordan bir defa tık sesi geliyor. O da sanırım e, herhalde bizi iki defa da kurtarabilir. Deneme yapacağız mecburen. Hele bir arkaya bağlayalım. Orada göreceğiz. Arkadaşlar kapı motoru e, videosu vardı. Kapı motoru değiştirme. Kilit motorunu. Oradaki e, bağlantı yapmıştık. Yine motorun yeşil kablosu. Yeşil kablo genelde artı oluyor arkadaşlar. E, yine de test amaçlı e, buraya değdirerek e, açma tuşuna basıyorum. Şöyle bir saniye. Basabilirsem tabi. Elime aldım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yine iki tetik veriyor arkadaşlar. Motor bir defa çekiyor olsa bile iki defa tetik geliyor. Ee, şuradaki e, borudan, yani şu dirsekten e, sıfır yetmiş beş kablonun tekini ittirdim böyle arkadaşlar. Buradan çektim. Artık şu aradan indirip şöyle şuralardan yürütüp bunun üzerine de plastiğini tekrar takacağım. Bagaja götüreceğim arkadaşlar. Yani bu motordan tetik almış olacağız. E, yapılış bu şekilde. E, dediğim gibi açmaya bastığınızda on iki volt nereye geliyorsa o şekilde arkadaşlar. Yani buraya eksi gelmiyor şu an. Eksi geliyor olsaydı e, zaten yanmayacaktı. Arkadaşlar kabataslak bir bağlantı çektim şimdilik. E, şuradaki bagaj lambasının üst taraftaki piminden sabit on iki voltumuzu buradan alıyoruz arkadaşlar. Bunu aralardan götürerek şuradan, yani şunun altından yürüteceğim. Yani şuradan şu şekilde atlamış olacak. Şurayı biraz şey bırakacağım ki açılıp kapandığında sıkıntı olmasın. Burada tıpa vardı. Bu tıpayı çıkarttım. Şuradan kabloyu salarak şuradan kabloyu saldım. Çengelli bir telle şu aradan bu kabloyu çektirdim. Ondan sonra buradaki ucu da şu tarafa çektirip atlattım. Yani şunu kabloyu görmek için yaptım burayı. Ana kabloyu buradan çekip buradan motor bağlantısını yapacağım. Ee, yani ucuna bir e, tel bağlayıp şuradaki bir pim var. Pimi çektirmek için bir yöntem yapacağız. Ee, şu haliyle üçüncü basışta falan alıyor. Şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi. Açıldı yani şu an. Bu normalde kapı açıldığında bu tekrar kendi kurulmuş olacak. Yani ilk bastığımızda kapı açılıyor ama bakın şey yok. Yani bundan sonra sırayla istediğiniz kadar ona kadar basın, bekleye bekleye bir sıkıntı olmaz. Açmaz kapıyı ama e, arka arkaya basmak lazım. Şöyle. Gördüğünüz gibi kapı açıldı arkadaşlar. Yani bu şekilde açılacak. Ve tüm arabalara olur bu. Ee, bakalım şimdi burayı bir toplayayım ben. Motorda artık bugün bağlayabilsem bağlayacağım. Arkadaşlar elektriği şuradan alacağız demiştim. Ben deneme yaparken buradan aldım ama e, bu e, kapalı olduğunda elektriği kesecek. O yüzden yani şuradaki şeyden sabit elektrik arkadaşlar en solda. Şuradaki kablolardan üçlü kablonun en solundaki kabloda sabit elektrik var arkadaşlar. Kapı açık da olsa kapalı da olsa bir şey fark etmiyor. Şuradaki beyaz kablodan çekeceğiz. Arkadaşlar direncin bir tanesine e, seri olarak bir tane potansiyometre taktım. Normalde yüz, yüz elli K civarında bir potansiyometreniz varsa olur. Çok türlü trimpot bu aslında. E, yani daha ince ayar yapabilmek için. E, ben araya altmış sekiz K taktım. E, bir de yüz K'lık bir tane daha trimpot taktım. E, oradan şimdi ilk başta aracı tek e, şeyde e, bastığımda çalışır vaziyete getirdim. Yani kapılarla beraber açılır vaziyete getirdim. Yavaş yavaş buradan direnci artırarak e, artık tek tuşla çalışmayacak ayara getirdim, bıraktım. Ardından iki defa buna bastığımda hızlı hızlı aynen bu şekilde kapıyı açıyor. Yani arka bagajı açmış oluyor. Ee, ve üçüncü, dördüncü e, tuşlamaya da gerek kalmıyor. İnce ayarını da bu şekilde yapmış olduk ve kullanıma hazır artık.
on numara oldu arkadaşlar. Hızlı başın iki defa e, hızlı şekilde basınca bagajım artık kumandayla açılıyor. Ve bu tüm araçlara olur arkadaşlar. Yani normal sisteminde bagaj çıkışı olmayan tüm araçlara olur. Devreyi yaptım. Ee, size de vereceğim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca doğada arkadaşlarla kanalıma da destek verirseniz çok çok sevineceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere.